Sizi en çok hangi ünlüye benzetiyorlar? Evet.
Sizi en çok hangi ünlüye benzetiyorlar?
Kıvanç Tatlıtuğ.
Kıvanç Tatlıtuğ.
Şafak şakaydı zaten abim, sağ ol tatlım. Seni Kıvanç Tatlıtuğ'a mı benzetiyorlar? Hipermetroplar benzetiyor herhalde, anlamadım ki.
Neresi benziyor? Gömleğe bir benziyor.
Sizi en çok hangi ünlüye benzetiyorlar?
Yılmaz Güney'e benzetiyorlar.
Ne ya?
Mavi de oynadı ya.
Çünkü adım Yılmaz Güney, o yüzden.
Kubat. Saçlarım uzun.
Dayı sen bildiğin be Kubat yalnız he. Şöyle bir Şöyle kamerayı diğer tarafa alayım ben.
Harbi harbi çok benziyor ya.
Dayı bildiğin Kubat ya.
Baya benziyordum yani. Birkaç yıl öncesi aynen. İzmir'de bir bayan sarılmıştı Kubat diye. Ama sonra tabii bunu durumu izah ettim kendisine.
Sizi en çok hangi ünlüye benzetiyorlar?
Demet Özdemir.
Karakter olarak mı benziyor acaba?
Ben benzetmiyorlar beni sormayın.
Tarık Akan.
Tarık Akan. Yalnız bir şey söyleyeyim mi dayı, harbiden bir Tarık Akan ya.
Sizi en çok hangi ünlüye
Mahsun Kırmızıgül.
benzetiyorlar?
Mahsun Kırmızıgül.
Anasını sikeyim işte bu!
Sarı sarı kimin yarı?
Meda Kenan İmirzalıoğlu.
Abi bu Sezercik filminde bir tane adam var. Hatta vuracağım kırbacı diyorlar diyor. İşte o ünlüye çok benzetiyorlar beni.
Benim olacak fıstık. Bineceğim üstüne. Vuracağım kırbacı, vuracağım kırbacı. Babam çok
Kara borsa 15.000 TL, herkes bir tane getirse milyoner. Hiç sorma bana, bizim bir tane PlayStation 5'imiz var zaten, yolda geliyor.
zengin benim. Çuvalla para verir, gene de
Ne diyordu?
Vuracağım kırbacı diyordu. Ama benzetiyor o adam şimdi öldü, ben de öleceğim diye çok korkuyorum. Vuracağım kırbacı.
Johnny Depp.
Hülya Avşar'ı.
Abi insanlarda nasıl bir özgüven var ya?
Vallahi öyle fikrim de yok ama diyor. <laughs> Yani giyindiğimde Serpil Çakmaklı.
Sizi en çok hangi ünlüye benzetiyorlar?
Daha çok benziyor yani kendisinden daha çok benziyor ona.
Beni benzetmiyorlar ki.
Hayır,
Öykü Karayel'e.
Sizi en çok hangi ünlüye benzetiyorlar?
Marilyn Manson. Evet.
Ananı sikeyim, Marilyn Manson lan harbiden. Abi aynısı.
Kibariye'ye. Yok açmayayım.
Özge Borak veya Yasemin Sakallıoğlu. Şöyle bir poz vereyim.
Abi bu da benziyor evet.
Çok benziyorum. Onun kadar da espriliyimdir.
Selin Şekerci.
Gözler benziyor evet.
<laughs> One day there is girl, she told me like Behlul. That time I don't know who is Behlul. I think his name in Turkish Kivank.
Ha sen Kıvanç Tatlıtuğ abi. Reis bir şey söyleyeyim mi? Bizim Türk kadınları biraz mizahşördür. Sen de taşşak geçmişler. Haberin olsun.
By the way, they
Aa kıyamam Behlül Kıvanç Tatlıtuğ'a. Ay kıyamam. Ali Sezai'ye daha çok benziyor amına koyayım.
Many person told me I look like Jesus Christ. Jesus Christ, المسيح İsa, yes.
Bir ara Deniz Baysal'a benzetmişlerdi.
Deniz Baysal.
Evet.
Sizi en çok hangi ünlüye benzetiyorlar?
Mehmet Ali Erbil.
Chat beni kime benzetiyorlar biliyorsunuz mu? İki kişiye. Birincisi Şoray Uzun. İkincisi
Aa.
Evet. Elon Musk.
Şoray Uzun'a
İkincisi de Elon Musk.
Yalnız Şoray Uzun'un abi gençliğine benziyorsun.
Evet.
Ben benzetemedim.
Benziyoruz. Surat ifadelerimiz falan aynı.
Elon Musk'a benziyorsun da Şoray Uzun kim bilmiyorum ama benzetemedim.
Evet, Elon Musk'a benziyorsun.
Elon Musk'a da benzeten. Yani yorumlarda falan şeyde bu diğer mizah sayfalar falan paylaştığında yazıyorlar. Reis sen neren benziyor ya?
Parmaktan sonra.
Fatma Girik miydi o böyle?
Herhalde. Türkan Şoray.
Sizi en çok hangi ünlüye benzetiyorlar?
Vallahi bugüne kadar hiç merak edip de sormadım. Siz kime benzetiyorsunuz?
O zaman takipçilerimize bırakıyoruz. Bu abimiz hangi ünlüye benziyor?
Bakalım bakalım. Ben de merak ettim.
Sizi en çok hangi ünlüye benzetiyorlar?
Bilmem, eşim söylesin onu.
Brad Pitt.
Yalnız bir şey diyeyim mi? Bak bir dakika, taşak geçmeden izle. Tamam. Çıtırdan. Yani amcık Brad Pitt ayrı bir boyut. Yani şimdi yani Brad Pitt Türk olsaydı böyle olurdu bence.
Size
Olmadı mı? Benim gözlüğün Ha, dayı.
Çok üzülüyorum ya.
Oğlum bir şey söyle, vallahi anımsatıyor ya. <laughs> Niye bu kadar taşak geçtiniz?
Çalmışsın.
Oğlum sizin dilinize düşeceğine kuyuya düşsün insan. Acımasız ipneler sizi.
Ben kime benziyorum?
Angeli. Angeli. Angeli Jolie. <laughs> Aynen öyle.
Yok şey Doğa Rutkay'a
Doğa benziyor evet.
Gamze Hanım'a daha
Doğa Rutkay mı? <laughs> Abla sana kötü bir haberim var. Senin Doğa Rutkay'a benzediğinden çok abi Brad Pitt'e benziyor. Haberin olsun.
Çok benziyor ya.
Gamze Özçelik.
Sizi en çok hangi ünlüye benzetiyorlar?
Akdeniz ünlüğüne. Akdeniz.
Akdeniz.
Ünlüğü.
Efendim sizi en çok hangi ünlüye benzetiyorlar?
Ya pek kimseye benzetmiyorlar.
Bir yüzünüzü görelim.
Tabii.
Neyse.
Evet, buradan izleyicilerimize soruyoruz. Bakalım yorumlarda neler gelecek.
Adam.
Pınar Altuğ. Ondan sonra Deniz Teki'ye daha önce benzetiliyordu.
Evet, ablanın gözler yalnız Deniz Teki'ye benziyor.
Düşünüyorum. Birçok ünlüye benzetiliyorum aslında.
Aynen.
Evet.
<laughs> Yok. <laughs> Göstereyim hadi.
Abla Deniz Teki'ye benziyor.
Evet, Galatasaray'da.
Selçuk İnan mı?
Sizi en çok hangi ünlüye
Bu şey lan, şey bu. Bir tane çocuk vardı. Ali miydi neydi? Aliye miydi? Aliye'deki çocuğa benziyor lan. Chat. Aliye, Aliye, Aliye aynen. Aliye miydi neydi? Vallahi benziyor.
benzetiyorlar?
Arda Kural.
Pulsar'da da oynuyordu o çocuk.
Cam isteyen.
Saçı benziyor oğlum.
Ona mı benziyor?
Evet.
Kim abi bu?
Evet, bir araştırın.
Cem İsteyen.
Evet.
Efendim, sizi en çok hangi ünlüye
Bumcu Onur. Allah belamı versin Bumcu Onur.
benzetiyorlar?
Enes Batur'a.
Enes Batur mu?
Benzetiyorlar.
Enes Batur'a. O benim yanımda halt yemiş. Ben daha Benim kendi YouTube kanalıma abone olabilirsiniz, Ahmet Kanmaz.
Olur ya bence de. Kardeş payında.
Sizi en çok hangi ünlüye benzetiyorlar?
Beni mi? Onu tam bilmiyorum ama bu şey Tayland tarafına çok benzetiyorlar.
Peki bir yüzünüzü görebilir miyiz?
Tabii.
Evet, abla Tayland diye benziyor.
De Bruyne futbolcu var ya.
Ha, Kevin De Bruyne oğlum.
Sizi en çok hangi ünlüye benzetiyorlar?
Dilberay'a. Tabii buyurun.
Akşama geleceğim.
Ben sesim güzel değil kardeşim.
Beni ünlüye değil de bir ayakkabı boyacısına benzettikleri çok doğrudur. İbrahim Tatlıses'teki ayağında
Ya sana kıyamam. Seni ayakkabı boyacısına benzetenin amına koyayım. Güzel kardeşim benim.
Kundura çocuğu vardı bir tane. Ayakkabıcı boya.
Ha öyle amına koyayım. Ben de duygusala bağladım. Siktir et tamam. Benziyorsun evet. Ona benziyor.
O çocuğa çok benzetiyorlardı beni.
Doğru.
Herkes söylüyordu. Tabii ki.
Genellikle Şaban'a da daha çok benziyorlar. Eşi olacak. <laughs> Eşek.
Well, I think Julia Roberts.
Julia Robert mı? Abla sen gözlükleri 3-4 numara birden büyüt ya.
Julia Roberts. <laughs> Lee Min Ho, Lee Min Ho.
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en çok
Abla Julia Roberts dedi ya. Chat.